Peygamber İkliminden Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, kutlu zamanların bağrındayız. Ayların sultanı Ramazan-ı Şerif ayındayız. Mübarek oruçla beraberiz. Gecelerin sultanı Kadir gecesini bugün idrak ediyoruz. Bin aydan daha hayırlı bir gecenin eşiğindeyiz. Bereket yüklü, feyiz dolu, meleklerle kuşatılacağımız büyük bir gece, Kadir gecesinin eşiğindeyiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, otuz beşinden sonra zaman zaman Hıranur Dağı'na çıkarlardı. otuz sekizlerine, otuz dokuzlarına geldiklerinde ise Hıranur Dağı'na daha sık çıkmaya başlamışlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Hıranur Dağı'nda derin düşüncenin iklimlerindeydi. Varoluşunu düşünüyorlardı. Evrenin oluşumunu düşünüyorlardı. Hayatı, ölümü düşünüyorlardı. Ölüm sonrası neydi? Ölüm sonrası var mıydı? Uzun uzun düşünüyorlardı. Bütün varlıkları var eden vardı, bundan emindi. Ama nasıl bir varlıktı? Vardı ama nasıl ilişki kurulacaktı? Bunları bilmiyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kırkına yaklaşıyordu. Hıranur Dağı'nda daha çok kalıyor, bazen günlerce hane-i saadetlerine gelmiyordu. Hazreti Hatice annemiz, Peygamber Efendimizin yiyeceğini ve suyunu Hıranur Dağı'na çıkarıyordu. Müşrikler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili olarak Muhammed Rabbine aşık oldu demeye başlamışlardı. Peygamber Efendimizin Hıranur Dağı'ndaki uzun uzun tefekkürleri ümmetin dikkatinden de kaçmamalıydı. Bu çizgi Efendimiz'den ümmetine bir ufuk olmalıydı. Efendimiz öyle buyuruyordu. Bir anlık tefekkür nafile ibadetlerden çok daha kıymetliydi. Belki de gecenin bağrında uyanmak, teheccüdlerde uyanmak, gecenin sessizliğinde tefekkür iklimlerinde olabilmek, Hıranur iklimlerinden esintiler olarak ele alınabilirdi. Peygamber Efendimiz kırk yaşlarındaydı. Ay Ramazan ayıydı. Gün gece Ramazan ayının son günleriydi, son gecesiydi. Vakit seher vaktiydi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hıranur Dağı'ndaydı. Var edeni ve varoluşları düşünüyor, tefekkür ediyordu. Ve Cebrail aleyhisselam geliyordu.
Nurlu bir sima olarak geliyor ve ikra diyordu. Oku. Peygamberler peygamberi mâne bi kâri'in, ben okuma bilmem diyordu. Cebrail peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi kucaklıyor ve sıkıyordu. Sonra da oku diyordu. Peygamber Efendimiz ise ben okuma bilmiyorum diyordu. Cibril Emin yine Peygamber Efendimiz'i kucaklıyor ve sıkıyordu. Cebrail yine oku diyordu. Efendimiz ise yine ben okuma bilmiyorum diyordu. Sonra Cebrail aleyhisselam okumaya başlıyordu getirdiği Rabbinden ilk ayetleri. Estağfirullah, ikra bismi rabbikellezî halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekremüllezî alleme bil kalem. Allemel insane mâ lem ya'lem. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı aşılanmış yumurtadan yarattı. Oku. İnsana bilmediklerini belleten, kalemle yazmayı öğreten Rabbin en büyük kerem sahibidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tam bir anafora yakalanmış gibi hissetti kendisini. Telaş zirvelerdeydi. Korku ve heyecan ikliminde gelgitler hal içindeydi. Hıranur Dağı'ndan süratle indiler. Hane-i saadetlerine geldiler. Hazreti Hatice annemiz, Peygamber Efendimizin halindeki büyük değişimi hemen fark ettiler. Anlayışı derin annemiz, Efendimizin halini hemen anladılar. Peygamber Efendimiz beni örtünüz, beni örtünüz buyurdular. Hazreti Hatice annemiz kendisinden isteneni hemen yerine getirdiler. Hazreti Hatice annemiz de hayretler içindeydi. Peygamberdeki bu büyük telaş annemizi de telaşlandırmıştı. Belli bir süre geçince Peygamber Efendimiz sakinleşmişlerdi. Belli bir süre dinlenmişlerdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olup bitenleri annemize bir bir anlattılar. Daha sonra da Hatice annemize dediler ki, ey Hatice, korkuyorum, bana bir zarar gelmesinden korkuyorum diyorlardı. Hazreti Hatice annemiz ise peygamberle beraber yıllarını geçirmişti. Peygamberi o kadar iyi tanıyordu ki, tanıdığı bu güzel insana cevap olarak annemiz şöyle diyordu. Mahzun olma. Allah senin gibi bir kulunu hiçbir zaman utandırmaz. Ve şöyle devam ediyordu Hatice annemiz. Ben biliyorum ki sen daima doğru söylersin. Sen emanete riayet edersin. Sen akrabalarına çok düşkünsün. Sen misafirlere yedirip içirmekten huzur duyarsın. Fakirlere kol kanat gerersin. Daima mazlumdan yana olursun. Hazreti Hatice annemiz daha sonra amcası Varaka bin Nevfel'in bilge bir insan olduğunu biliyordu. İncil'i Tevrat okumuş, insanlığın tarihine ilişkin bilgisi birikim olan bir insandı.
Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme annemiz Varaka bin Nevfel'e gitmeyi teklif ediyorlardı. Konuyu onunla görüşmesinin isabetli olacağını söylüyorlardı. Efendimiz ve Hazreti Hatice annemiz Varaka bin Nevfel'e vardılar ve Efendimiz olup bitenleri, yaşadıklarını bir bir anlattılar. Varaka bin Nevfel çok ama çok heyecanlandı ve Kuddüs, Kuddüs, bu namusu ekberdir. Musa'ya gelen sana gelmiştir. Sen bu ümmetin peygamberisin. Ah ne olurdu genç olsaydın da kavmin seni yurdundan çıkaracakları zaman sağ olsaydım, sana omuz verseydim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanlığın son peygamberi, insanlığa Allah'a davet göreviyle görevlendiriliyordu. altmış üç yıllık ömrünün yirmi üç yılı nübüvvet çizgisinde seyredecek, insanlığa hakikati anlatacaktı. Kardeşlerim, bu gecenin Kur'an-ı Kerim'deki ifadesi Leyletül Kadir'di. Kadir gecesiydi. Kadir suresinde öyle anlatılırdı ya, Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadir. Ve ma edrake ma leyletul kadir. Leyletul kadri hayrun min elf şehr. Tenezzelul melâike ve'r-ruh fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Selam hiye hattâ madla'il fecr. Biz onu, Kur'an'ı Kadir gecesinde indirdik. Kadir gecesinin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir gecesi bin aydan hayırlıdır. O gecede Rabbinin izniyle melekler ve ruh, yani Cebrail, her iş için iner dururlar. O gece esenlik doludur. Ta fecrin doğuşuna kadar. Kadir gecesiyle Kur'an-ı Kerim ayet ayet, sure sure insanlığa inmeye başlıyordu. on üç yıllık Mekke dönemi, on yıllık Medine dönemi. yirmi üç yıllık bir sürede tedricen insanlığın kitabı insanlığın önüne konuyordu. Kur'an-ı Kerim'in üslubu Rabbani bir üsluptu. Kelimelerin, ayetlerin ve surelerin örgüsü canlı bir varlığın sistematik inşası gibi, örgüsü gibiydi. Kur'an-ı Kerim akla, kalbe, göze, kulağa, bütün duyulara, insanın kanına ve derisine kadar işleyen muhteşem bir kitaptı. Onun okunuşu kendi örgüsü içinde okunduğunda yürekleri ayağa kaldırır, insanın bütün varlığını sarsardı. Biz, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de ve şerefli arkadaşlarında, bilge ve salih müminlerde bunu çok açıkça görüyorduk. Kur'an-ı Kerim hayatın ta merkezinde olan bir kitaptı.
Rahmetli Ali İzzet öyle diyordu. Evlerinde Kur'an okuyanlar ama hayattan kopuk olanlar. Okullarında, medreselerinde Kur'an okuyanlar ama akan hayatın kenarında kalanlar. Bu kitabı yeterince asla anlayamazlar. Zira bu kitap bireyin ve toplumun hayatını dizayn eden, hayatın ta merkezinde olan bir kitaptır. İki dünyasını aydınlatan bir kitaptır. Hiçbir kitabın seslenişi Kur'an-ı Kerim'in seslenişi gibi olamaz. Kur'an-ı Kerim'i okurken insanın ta derinliklerine işleyen Rabbani bir mesaj dalga dalga iner. Bugün insanlığa Allah'ın kitabını götürmek durumundayız. Ama Kur'an-ı Kerim'i insanlığa götürmek dev bir donanım istiyor. İnsanlık tarihini genel hatlarıyla bilmeyi gerektiriyor. Önceki kitapları, bozguna uğramış Tevrat'ı, İncil'i bilmeyi gerektiriyor. Dünden bugüne insanlığın seyrinde fikri zemini bilmeyi zorunlu kılıyor. İslam'ın insanlığa sunumu ümmetin sorumluluğundaydı. Ama ümmet öncelikle çaplı alimlerini, aydınlarını yetiştirmesi gerekiyordu. Önce önünü ve hayatını aydınlatacak Rabbani alimler yetiştirmesi gerekiyordu. Sonra peşinden gelirdi, sonrası kolay olabilirdi. Önce kahtı rical zemininden uzaklaşmalıydık. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz bizden şunu istiyordu. Hepiniz birden sımsıkı Allah'ın ipine, Kur'an-ı Kerim'e sarılın. Parça parça olmayın. Kur'an'ın ve sünnetin etrafında kenetlenme dileğiyle. Hoşçakalın efendim.
Peygamber İkliminden. Bekir Sağlam.